2024-25 eğitim öğretim yılına çocuklarımız başladı. Ve önümüzdeki haftalarda artık okullarımız tıklım tıklım çocuklarımızla, gençlerimizle dolacak. Bizler de Karaköprü Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü ve Temizlik İşleri Müdürlüğü olarak bu okullarımızın bahçe düzenlemesi, çevre düzenlemesi ve alan temizliği ile ilgili bir çalışma başlattık. Bu çalışmada ilkokul bölgemizdeki, Karaköprü ilçemizdeki ilkokullar, ortaokullar tamamlandı. Bu hafta sonuna kadar da lise okullarımızı bitireceğiz. Emeği geçen ben tüm arkadaşlarımı kutluyorum. Bu eğitim öğretim yılının başarılı Karaköprü için, Karaköprü gençlerimiz için ve çocuklarımız için başarılı bir dönem olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum ve tekrar tüm eğitim öğretim camiasına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.